Evet. Hepinize selamünaleyküm. Ben Harun. Bugün 8 Haziran bayramın ikinci veya üçüncü gün olması lazım. Çoban abimiz gelmedi. Biz de hayvanları saldık. Şimdi geldim ben toplamaya. Maşallah güzel doymuşlar zaten. Diğer iki taraf burada. Bir kısmı da şu karşıda olması lazım. Evet arkadaşlar, şimdi YouTube'a yeni başladım. Abone sayılmaz tabii. Her geçen gün siz beğendikçe, abone oldukça videoların devamı gelecek. Bak, şunlar kurbandan kalma. Şu da kurbandan kaldı. 2-3 tane hayvanımız kurbanda kaldı. Zaten geri kalan hayvanlar 2026'nın kurbanlıkları. Evet. Şimdi karşıya da geçeyim ben. Şu an güzel hayvanlar. Çok dağılmamışlar. İyi. En azından birbirlerinden ayrılmaması çok iyi. Zaten bu bölgede tarla yok. Birkaç tane yakın gebe hayvanımız var. Yani yakın dediğim yine var da o hayvanın doğurmasından da korktuğumuz için merada yarın öbür gün o da o hayvan da şurada bakın. Şu ineği görüyorsanız eğer. Şöyle biraz hayvanı aşağı doğru çevireyim. Ho! Oha! Evet bakın, bu simentel ineğin bızası bu yanındaki alaca bıza. Bugün simentel inek yine doğurdu aynı şekil. Bir bakın, bir bızasına bakın, bir kendisine bakın Allah aşkına. Aslında kafa yapısı baksanıza, ikisinin de kafası birbirine benziyor. Ama panda bızası. İnek simentel, bızası panda. Güzel ama. Çünkü dana pandaydı. Nasıl döndüyse mübarek. Şöyle geçelim.
Ho! Maşallah ot da var bu sene. Ondan sonra hayvanları eve götüreceğim. Sağacağım 3-4 tane hayvan var. Bir tanesi tabii simental. Şurada kara mara inekler var. 3-5 tane hayvan sağacağım. Daha erken. Ho! Oha! Maşallah maşallah. Maşallah demeyi de unutmayın. Nasıl bakıyorlar bak. Buralarda hep sürmüşler. Oha! Maşallah. Hayvan sağlama oldu mu daha iyi doyuyor ya. Güdüldü mü bilmiyorum da. Baksanıza. Zaten otun da biraz hafif azıcık kartlaştığı dönem. Tam otun yaradığı dönem aslında. Bir iki ay boyunca güzel baktınız. Ondan sonra kışa zaten hayvan güzel girecek. ATV'm de karşıda. Bunları şöyle çevireyim. Şu bölgeden gitsinler en azından. Bir iki saat sonra geleceğim. Bir daha toplayacağım. Köye gitmeyi düşünüyorum. Köyde de işler çok. Bir tane yakın Jersey bir düve var. Ona bakmaya gideceğim. Doğurabilir. İyi, bunlar böyle güzel. Otla otla karışmayacağım. Yakından çekeceğim sadece. Otla bakalım otla. Demin bir tane yılan gördüm arkadaşlar. Korkuyorum o yüzden. ATV ile geçecektim üstünden. Son anda dedim ki boş ver. Sen yoluna ben yoluma. Otla da otla, seni çekiyorum. Hadi kızım. En beğendiğim içinde sensin biliyor musun? Aramıza kalsın. Diğerleri duymasın ama en güzeli sensin. Bu türü <laughs> gerçekten hoşuma gidiyor bu ya. Maşallah. Hadi kızım benim. Aslında senin damızlık yapmak lazım. O potansiyel gördüm sen. Kimseye söyleme bak. Seni hepsi kesilir. Sen kesilmezsin. Bul bir tane dana kendine. <laughs> Geçen benim biri boğaya geldi. Boğa istedi. Bize vermedik tabii. Kendisi kaçmış gitmiş danayı bulmuş. Boğaya gelmiş. Seneye yırttı.
Şöyle ATV'm de karşıda, bilmiyorum gözüküyor mu? Şimdi yanına gideyim de. Hayvanlar burada iyi. İnşallah güzel de doymuşlar. Hiç karışmayacağım, keyifleri iyi. Köye çıkacağım. Onlar ne yapıyorsa yapsın. Zaten birbirlerinden ayrılmıyorlar. Çünkü biz çoğunu, hepsini Kasım gibi, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat o aylarda aldık ve hepsini beraber aynı alanda büyüttük. Yani biraz hafif bızayken birbirlerine alıştıkları için öyle çok da şey yapmıyorlar. Çok da birbirlerinden ayrılmıyorlar. Evet, yaklaşık burada arkadaşlar bir 65-70 kadar olması lazım. Son rakamın ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü kurbandan kalanlar da oldu. O kalanları da mecbur meralıkların içine saldık. 70 kadar hayvan diyelim. Evet. Bunlar, ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir daha yatabilirler burada. Otla. Kameraya poz ver. Neyse ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Kendinize dikkat edin. ATV'min yanına gideyim ben. ATV'mi aldım, ben gidiyorum. Hayvanları burada bırakacağım. Akşam 6.30-7 gibi bir daha tekrardan geleceğim. Dama geldim. Yakın gebe bir Jersey var demiştim ya size. Videoda dedim mi hatırlamıyorum tam. Bir ona bakacağız. Bu ineği de yaklaşık 2 aydır bekliyoruz. Ha bugün doğuracak ha yarın, ha bugün ha yarın. Mübarek yine doğurmamış. Bu hayvanlarımızın içinde bir tane Jersey vardı. Orijinal Jersey olmayabilir. Danimarka Jersey falan değil ama yine de güzel bir Jersey. Bunu da dedi ki sütünü kendimize sağmak için işte. Kendimiz yoğurdunu alalım, şeyini alalım diye bunu kendimize bıraktık. Mübareği bir senedir bekliyoruz. Aynı manda gibi. Sanki manda gören zanneder 12 aydır ne zaman boya geldiğini de hatırlamıyoruz. Geçen sene Ağrı bölgesi, Doğu bölgesinden hayvan getirmiştik dana. O danalardan gelmiş diyorlar. Tarihini bilmiyoruz, şeyini bilmiyoruz. Bekleye bekle bir ay oldu. Bir hal oldu artık yani. Bakalım az kaldı gibi. Bugün yarın umarım doğurursun artık. Evet, diğer bızağlar da burada. Size gösterdiğim o simental ineğin o alaca bızası vardı. Onun son bızası da bu.
Maşallah şuna bak. Bıra bıra bıra. Annen geliyor dağdan, birazdan süt emecek. Merak etme. Evet. Bu inek de gebe de. Bu dağın da biraz rahatsız. Sevgili dostlar, saat 7 oldu. Yavaştan hayvanlarımı toplayıp eve gitme vakti geldi. Malımın bir kısmı derenin karşısındaydı. Şu an bu tarafa doğru geliyor. Evet, videoyu burada kapatıyorum. Eve geçeceğim. Evde işim var. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.